İleride Erdoğan rejimiyle ilgili yapılacak analizlerde, akademik çalışmalarda en önemli bilgi kaynağı ne olacak biliyor musunuz? Resmi gazete. Resmi gazeteye baktığınızda rejimin bütün kimliğini deşifre edebiliyorsunuz. Bugün resmi gazeteden size iki haber paylaşacağım. on üç üniversiteye rektör atamış Recep Tayyip Erdoğan Cumhurbaşkanı. Girip hiç isimlerine bakmadım. Çünkü benim gözümde onlar akademisyen falan değil. Hatırlarsanız eskiden şöyle bir uygulama vardı. Akademisyenler oy verirdi. İlk beşe giren adaylar YÖK'e gönderilirdi. Sonra YÖK bunları sayısını üçe indirirdi. Sonra bu üç kişiden birisini Cumhurbaşkanı atardı. O zaman bile kıyamet kopardı. beşinci sıradaki adamı ilk üçe soktunuz. Cumhurbaşkanı en aşağıda en az oy almış adamı rektör atadı filan. Bir başka atama haberi de Cumhurbaşkanlığındaki kurullara atama yapmış. yüz kırk kişi Kültür Politikaları Kurulu, Ekonomi Politikaları Kurulu filan diye bir sürü kurul var. Bunlar ne işe yarıyorlar? Bugüne kadar hangi yerde dava olacak bir adım attılar, bir çalışma yaptılar, ne söylediler ki bir de danışmanları var. Bu kadar adamı bu yoklukta yüksek maaşlarla besliyor bu ülke. Yiğit Bulut Ekonomi Politikaları Kurulu üyesi yapılmış. Göksel Aşan'ı da baş danışman yapmış. Göksel Aşan'ı nereden hatırlıyoruz? iki bin yirmi birin son gününde Bloomberg T V'ye bir açıklama yaptı ve dedi ki Ocak ayında ben negatif enflasyon bekliyorum. İki gün sonra, üç gün sonra enflasyon açıklandı yüzde on bir. Şimdi düşünün ki üç gün sonrasını öngöremeyen, bu kadar yanlış değerlendirmeleri olan bir adam yıllardır yatırım ofisinin başkanıydı. Şimdi de ekonomi başdanışmanlığına getirilmiş.